Herkesin yüreğine korku ateşini saldılar. Cesaretlerini kırdılar.
Obaya da baskın vermişler.
Bu erler için de böyle değil midir Bamsı Bey'im? Ölümü öldüren, korkuya diz çöktüren, milletine umut olan adama er derler. Bakalım bu imtihan milletimizin hangi yiğidini parlatacaktır?
Eyvallah pirim, eyvallah. Peki diyesin hele bu yiğidin vasfı ne oldu ki imtihanı kazana?
Estağfurullah. Bu ağır sualdir Bamsı Bey. Bey dediğin reçberdir. Evvela yetiştireceği ürünü hangi toprağa ekeceğini bilecek. Hangi mevsimde tohumun toprakla buluşacağını bilecek. Ne vakit su verecek, toprağa nasıl işleyeceğini bilecek. Tohumun filizlenmesini istemeyen azgın otlara fırsat vermeyecek. Tüm bu vazifeleri ifa ederken aşkını, gayretini, samimiyetini yitirmeyecek. Gün gelecek, tohumlar yeşerecek. Hasat elde edilecek. Ürünler kıymet bulacak. İşte o gün bu kocaman bahçe, bu ürünler benim, benim emeğimin eseri demeyecek Bamsı Bey. Kim bu kumaşta, bu ahlakta, bu fedakarlıkta olursa, Rabbim o yiğidin yoldaşı olacaktır.
Bu gece onların gırtlağına çökeceğiz. Söğüdü onlara mezar eyleyeceğiz. Kardeşlerimizin intikamını alacağız. Konu çetindir. Dik duracaktır. Dayanacaktır. Samsa Çavuş.
Osman Bey, vakit yatma vakti değildir. Gidip Konur Alp'ı kurtaralım. Ben iyiyim.
Erkut hayrola?
Yeni pazarın sorumlusu Nizamettin.
Anlat hele ne olmuş?
Yannis'in adamı çıktı beyim.
Efendi Yannis'e söyleyin, Edebalı'nın ahileri Engürü yolundan gelecek. Alişer Bey ahilerin gelmemesi için gereğini yapacak. Siz gidin, ben bunların leşini bir dereye atarım. Efendi Yannis'e söyleyin, sırrı açığa çıkmadı.
Dayanırsın dervişim, dayanırsın.
Hacı Derviş şimdi nerededir oğul?
Samsa Bey'in obasına götürdüm şeyhim. Güvendedir.
Nizamettin'in leşini atın arkasına bağlayıp Söğüt'e gönder. Gönder ki buraların hakiki sahibi kimmiş görsünler.
Buyruğun başım üstüne beyim.